Efendim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Crawl oynayacağız. Yani sürünmece. Burada bir uyarı var. Oyun ani ışık patlamaları içerir. O yüzden epilepsi rahatsızlığınız varsa dikkat ediniz diyor. If you have... Evet, böyle bir şey varsa kendinizi güvende tutun diyor. Efendim, sizlerin de bilginize. Kurtarma sırasındayız. 5 kişi kaybolmuş bir mağara hattında. They came back without anything. Onlardan hiçbir şekilde geri dönüş olmamış. Bir şey onları kapattı diyor. Bodies don't just vanish into the... Onlar yok olmadı ya dedi. Onları bulmak bize kalıyormuş. O dinamik menümüz var bakın. Güzel güzel. Ben bunu daha önceki videolarımda da söylemişimdir. Görüntüsü böyleyse bu tip küçük korku oyunları mükemmel oluyor. Yani ben bu tarz oyunların böyle kötü olacağını hiç düşünmüyorum. Hadi gidelim. Oğlum şu ışık patlama sesi beni çok tırstırıyor. Hadi bakalım ne olacak. Crawl, sürünme. W ile sürün. You can only move forward. What? Ha, sadece ileri gidebilirsin. Ha şöyle. Oy, çok iyi değil mi? Bazen bir yerden çıkabilmek için sadece ufak adım atman gerekir diyor. Ha. Şimdi efendim bilenleriniz vardır, tamam mı? Ben şurada böyle kısaca bir araya gireyim. Bilmiyorum, bunun hastaları var. Böyle mağaralarda girilmemiş yerlere girip ilerlemeye çalışıyor insanlar. Ya anlatamam. Bilmem kaç senesinde bir olay olmuştu. Ben şimdi bu ekranın bir tarafına koyacağım onu. Adamlar böyle gidiyor. Bir tane adam diyor ki hiç kimsenin girmediği bir delik var böyle mağaranın bir yerine. Diyor ki ben buraya girerim. Çok dar ama. Adam giriyor. Sıkışıp kalıyor orada ve de şöyle bir şey. Vücut nefes aldıkça şişer arkadaşlar, tamam mı? Hani nefes alıp vermeniz gerekir. Sıkışırsanız vücut şişmeye başlar. Yani çıkmanız çok zorlaşır bazı yerlerden. Adam çıkamıyor. Arkadaşlar onu kurtarmaya çalışıyorlar ama onlar da çekemiyorlar. Adam mağaranın bir oyuğunda öyle kalıyor. Çünkü o girdiği yerin çıkışı yok. Yani orası böyle bir oyuk, yani oyuk oluşmuş. Adam orada kalıyor. Mefta. O yüzden bak bu oyunda da öyle diyor. Yani bazı yerlere gitmek için ufak adımlar atmanız gerekiyor. Yapmayın. Mağara araştırmacılarına söylüyorum. Efendim. Bilmediğiniz yerlere girmeyin. Sol fare tuşuna basıp cebindeki... Aa. Oyunu kim yaptıysa elinden öperim. Bak ben döndüğümde bunu kendi aşağıma bakıyorum zannediyordum. Yerde yatırıyoruz ya.
Mükemmel oyun ya. Haritaya böyle bakabilirsin diyor. Bak haritayı seç. Ya menü yok. Hani tabama basmıyorum. Kendim cebimden çıkartıyorum. Yeşil ok sensin diyor. Sarı okta gitmem gereken yeri gösteriyormuş. Tamam. İlerleyebilecek miyim acaba? Çok merak ediyorum şu an. <clears throat> Sağ kliğe basılı tutarsan ve sol kliğe de basarsan bu çantanın fotoğrafını çekiyormuş. Ha, bu kayıp olan dağcılardan bir obje. Şimdi dönüp diyor kamerana bak. Ha tamam, aldım resmini. Okey. 4 kaldı. Okey. Tamam, şimdi 4 tane fotoğrafım var diyor. Now. Şimdi incelemeye devam edebilirsin. Dur. Haritam nerede benim? Şu ışık beni çok yoruyor ya. Nereye gideceğim? Hadi soldan gidiyor. Sollar genelde sıkıntılı yerlerdir ama yapacak bir şey yok. Solu tercih ettim. You can only do one photo per carton, so remember to reload it every time you take it. Ha, her defasında sadece bir tane çekebiliyormuşum fotoğrafı. O yüzden sürekli reload yapmaya dikkat et diyor. Tamam, okey. Ha sen şunu söylesene bana ya. Shift'le hızlı yürüyormuşum. Görünüşe göre flash'ın ışığın bitti diyor. Aa. Bu nasıl ses oğlum? Wait, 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 wait. Sıkıştın mı? Ha gayret oğlum. Ah. Heh.
Ha gayret. Hadi yapacağız. İnanıyorum ben. Hadi. Hadi. Heh. Sürünerek yürümek çok zor bir şeymiş bu arada. Yani şu an keşfediyorum. Heh. Nereye gideceğim ben? <clears throat> Benim çantada almam gereken bir şey vardı da ben almadım mı acaba ya? Eğer bir şey saldırırsa onu flash'la korkutabilirsin. Ne? Ne saldırırsa? Okay. That's interesting. Çok korkuyorum. Ha. Dur. Sarı noktalar çıkıyormuş efendim. Sadece... Oh! Oh! Bu ne oğlum? Bak bir şey söyleyeyim mi? Tamamen refleksle bastım. Ateş ettim sanki ya. Okey. Okey. Neydi o ve nerede? Ben sıkıştım mı? Ama sadece ileriye gidebiliyorum. Sıkışmış olamam. Bu yoldan ilerleyeceğim. Okey. Ben bir şey yakaladım. Ben bir şey yakaladım. Ne yakaladım ben? Ben bir şey yakaladım.
Çok korkuyorum. Buradan tamamıyla kaçmak istiyorum artık. No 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 no. No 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 no. Haritam nerede benim? Düz gideceğim. Değil mi? Doğru mu? Bir dakika, ben yol ayrımındayım ya. Bırak şu haritayı. Ne çektim ben? Çektim ben. Bir şey çektim. Uf. Harita. Bak şimdi. Oğlum ben yol ayrımındayım ama. Abi böyle bir şey olabilir. Ne biçim oyun bu ya? Dur biz bir ilerleyelim. Ben nerede olduğumu tam çözemedim ya. Okey, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Oğlum hadi yürü yürü. Çok ters gidiyorum ben. Buradan sola döneceğim. Sola. Sonra bir daha bakacağım haritaya. Tamam doğru. Şimdi bir daha sola döneceğim. Bu ses nereden? Benim evden mi geldi? Üst kattan mı geldi ya? Ah! There you are. Okey. Bir kişi daha bulduk. Ha zaten aşağıda çıkıyor bak. 3 tane kaldı diyor. Tamam. Seni şarj edebiliyor muyum? Hayır. Dostum çok üzgünüm. Nereye gideceğim? Buradan sağa mı döneceğim? No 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 no.
Sağ. Buradan sağa gideceğim. Gidebilirsem. You're my sunshine, my only sunshine. You make me happy when I was cry. Nereye gideceğim? Sola gideceğim. Oğlum yol çok uzun ya. Sol. <clears throat> I can do it. I can do it. Buradan nereye gideceğim? Bir daha sol. Okey. <gasps> Sana bir şey söyleyeyim mi? Aa! Hayır! Yeter ya! Bak. Benim canım gibi bir şey var. <clears throat> Ekran kırmızılaşıyor, gördünüz mü? Korku derecesi sanki. What the hell is this? Harita. Işık gitme ışık. Çok yanlış girmişim. Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Çabuk doldur. Mi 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 mi. Çok yanlış girmişim ve ben sadece ileri gidebiliyorum. Wait, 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 wait. Dümdüz gideceğim, okey. Dümdüz gideceğim. Dümdüz gideceğim. Dümdüz gideceğim. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when I... Gir artık. What is this? Okey, sadece iki tane kaldı diyor. Bir tanesi şurada üçgendeydi. O üçgene gitmem gerekiyor. Yani buradan döneceğim. Tam sağ yapacağım. Şurayı tercih edeceğim. Buradan gidip tam sağ yapacağım. Buradan gidip tam sağ yapacağım. Okey, okey. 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 Nothing can scare me. Nothing can scare me. Come on. Hadi yürü.
Buradan gidip tam sağ yapacağım. Oğlum bu nasıl bir yaratık? Arkadaşlar tam sağ yapacağım, tam sağ yapacağım, tam sağ yapacağım. Ben buna benzer bir film hatırlıyorum. Cehenneme 7 adım mıydı neydi, öyle bir şeydi ismi. Okay, which way? Map. Sağ. Sağ yapacağım. Işık! Mi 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 mi. Mi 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 mi. Mi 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 mi. Okay, okay. I am good, I am good, I am good. Okay. Devam, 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 devam. Another. Come on. Which way? Sağ. Right. Go. What? Ha, okay. There you are. Çok korktum, çok korktum. Bir tane kaldı. Okay. Okay. We can do it. Okay, we can do it. Where? Buraları dolaştım. Bir tek şu yukarıya gitmedim. Sol yapacağım. Düz gidip sol yapacağım. Buradan gidebiliyor muyum? Gidemiyorum. Düz gidip sol. Düz gidip sol. Düz gidip sol. Yep. Okay, okay. What is this? <gasps> Hoppa! Which way? Which way? Which way? Sol. Sol. No! No! <gasps> Oh! No! Come on! Mi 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 mi. Sağ. Sağ yapacağım. What? Ben buraya geldim. Yanlış girdik. Tamam, sadece sol yapacağım buradan. Hayır!
Neredesin? Ne yapacağım? Sol yapacağım. Sol yapacağım. Üzgünüm dostum, üstünden geçiyorum, üzgünüm. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. You are my sunshine, my only sunshine. <clears throat> Gülüyorum alına katula katula. Bir türlü sözünü geçiremedin karına. Sol. Please. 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 Sol yapamıyorum ki. Aa, yapıyorum. Git. Sol. Sol. Mi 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 mi. Lütfen, lütfen hiçbir şey gelmesin lütfen. Nereye gideceğim? Çabuk göster bana. Düz mü ilerlesem acaba? Aşağı mı insem ki? Düz ilerleyip aşağı ineceğim. <gasps> İlk defa bir oyunda bu kadar geriliyorum arkadaşlar. İlk defa. Elimde ne silah var ne başka bir şey. Sadece fotoğraf çekebiliyorum. What the heck is this? There's a three-way. Map. Düz gideceğim. Da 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 da. Da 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 da. Okay, where am I? Where am I? Oh my god. Too many roads. Aa, en sağ, en sağ kullanacağım. Gidemiyorum ki. Böyle gitmek istiyorum evlat. Evlat böyle gideceğim evlat. Evet. Another way. Too, çok iyi. Çok iyi. Ha, okey. Düz mü? Düz yok ki, sol var. Okey. Take the left. Please. Take the left. Oh my god. Please. Zero left. Okay. What?
No one ventured into this cave ever again. 21 dakikadır bu oyunu mu oynuyorum? Oğlum var ya bak. Kalbim hala artıyor biliyor musunuz? Ya yaratık hiç jump scare atmadı. Ne yapacak diye de merak ettim yani. Bu olaydan sonra diyor bir tane jurnalist haberci buraya gelmiş, araştırma yapmış ve olayı kapatmış efendim. Çünkü mağaraya incelemek için gönderen firmayla aynı şirket göndermiş gazeteciyi de. Belki de o kayıp insanlar huzur içinde hala orada yatıyorlardır gibi bir şey yazıyor efendim. Benimle birlikte Crawl'ı incelediniz, oynadınız ve sonuna geldiniz. Buraya kadar gelebildiyseniz korkmadan, ki siz korkmazsınız ben bundan eminim. Çok teşekkür ediyorum. Beğeniyorsunuz. Abone olmak zorunda değilsiniz. Öyle bir şeyimiz yok. Ama yorum yazmaktan kaçınmayalım diyorum. Bir diğer maceramızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.